Su nasıl kızlar? Isınalım mı? Aylin nerede?
Gelmek istemedi. Yukarıda.
Neden?
Bilmiyorum.
Saygısız.
Ercüment. Adamlar geldiler, seni bekliyorlar.
Nerede? Aldın mı içeriye?
Kapıdalar, almadım tabii. Ercüment hadi çık oradan.
Tamam ya. Bekleyin beni burada. Hep iş, hep iş, hep iş.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Girebilir miyiz?
Yo. Ne istiyorsunuz?
Silah lazım.
Ne tür silah?
Ya anlaşırsak liste yapılacak.
Nereye gidecek?
Orta Doğu'ya.
Destek veriyoruz zaten. Bu ne için?
Ayrıntıları açıklayamam.
İyi, ben öğrenirim.
Kıbrıs'tan hallederiz. Tarih belli mi?
Ankara'da toplanacağız. Orada her şey netleşecek. Hem sürecin biraz lehimize gelişmesini beklememiz lazım. Çok vaktimiz yok.
Vallahi benim de yok. Havuzda kızlar bekliyor.
Detayları Ankara'da konuşacağız.
Ercüment Çözer. Daha önce tanışmadık seninle. Gerçi şirketlerden aldığı savunma ihalelerinden haberim var, adını sıkça duyuyordum. İşleri Kıbrıs'tan koordine edecekmişsin. Dedikleri kadar var mısın gerçekten?
Vallahi. Ne dediler bilmiyorum.
Ben her şeyi biliyorum. Bir dönem bana muhalefet ettiğini söylediler.
Çıkarlarım çatışmıştır. Yani ben sağ sol ideoloji falan bilmem.
Her devrin adamısın yani.
Hı. İzmir İktisat Kongresi'nden beri her devir bizim zaten. Yani bazıları anlamakta zorlanıyor o kadar.
Bu işi halledemezsen geleceğini tehlikeye atarsın.
Hallederim.
Benim için verdiği sözü tutamayan adamdan daha aşağılık biri yoktur yeryüzünde.
Benim için vardır. Saygısızlar.
Açık sözlü insanları sevmem. Her lafa cevabı olanları da. Bu işi beceremezsen Kıbrıs'ta kal. Rum tarafına geç, bir daha da vatan toprağına adım atma. Anlaştık mı?
Buraya iş yapmaya geldim. Saygısızlığın lüzum yok.
Çıkın.
Ahmet Yener.
Hoş geldiniz Ercüment Bey.
Hoş bulduk. Ha, neyse de elini sık. Yani hürmet göstermezsen kendini orospu gibi hissediyor.
Size saygıda kusur eder miyim? Deli miyim ben? Stefanos Andolidis.
Melisa, memnun oldum.
Ben de. Buyurun.
Hı. Yemeği ne yaptın?
Gemi de silahlar da hazır.
İyi, güzel.
Memlekette büyük bir direniş olduğu söyleniyor. Yarın harekete geçebilecek miyiz Ercüment Bey?
Ya merak etme, her şey planlandığı gibi.